Bir yandan da üstümden büyük büyük kalktı biliyor musun?
Biliyorum abicim. Ben de aylardır manyak manyak dolanıyorum ortalarda. Ben iyi davrandıkça su üste çıkıyor. Durmadan laf sokuyor, beni azarlıyor. Yetti artık. Madem ayrılmak istiyor, ayrılalım.
İyi akşamlar.
Hah, ben de tam seni arayacaktım.
Ne oldu, niye?
E kızım sınavın var, sen geziyorsun dışarılarda.
Gezmiyorum, Efe'deydim.
Aa.
Bil bakalım ne öğrendim. Efe evli değilmiş.
Aa yok artık.
Tabii canım, Salih ile evli değil, Öykü de onun çocuğu değil.
E neden yalan söylemiş peki?
İşte bilmiyorum.
E sen nereden öğrendin?
Uf, Salih anlattı.
İyi de sormadın mı Efe'ye bunca zaman bize niye yalan söyledin falan diye?
Ya sorsam ne olacak? Geçip karşıma her şeyi anlatacak mı? Hayır. Da benim aklıma başka bir şey geldi.
Ne geldi?
Gel anlatacağım.
Emekler aş olmaz kalırsa, hayattan bıkarsın bir anda. Sen orada bugün çok uzakta.
Bir dakika bir dakika sınava girmeyecek misin şimdi sen?
Hayır.
Bak sınava gir sonra yaparız bütün bunları ha?
Ya ısrar etme, girmeyeceğim işte. Ya zaten hiç çalışmadım, sen de biliyorsun. Girsem de hiçbir yeri kazanamam.
Ama Aslı yani.
Su, sen benim kaç gündür ne halde olduğumu biliyor musun? E o zaman bırak şimdi sınavı, sen benim söylediğimi yap.
Ne diyeceğim ben şimdi?
Sen söylediklerimi yapacaksın, hadi.
Of.
Ne haber Su?
Vallahi hiç iyi değilim Efe'cim.
Ne oldu ya?
Onu sana sormak lazım Efe'cim. Ne yaptın sen bu kıza?
Kim, Aslı'ya mı?
Kim olacak? Tabii ki Aslı. Geldiğinden beri ağlıyor.
Ne?
E, perişan olmuş ya. Soruyorum bir şey söylemiyor. Bir sen anlat bakayım.
Ben ben ne anlatayım yani? Biz yemek yedik. Sonra bir şey olmadı ki.
O yüzden mi gideceğim diye tutturdu?
Bir dakika bir dakika. Anlamadım, nereye gidecek?
Doğu Bayezid'e.
Ne? Ne diyorsun sen ya?
Ya mezunlar mecburi hizmete gitmiyorlar mı?
Ee?
E işte Aslı'nınki de Doğu Bayezid'de, bilmiyor muydun?
Hayır bilmiyorum. Nereden bileyim? Bana sınavı bekleyeceğim dedi.
Evet öyleydi ama şimdi tutturmuş TUS'a girmeyeceğim, yarın gideceğim diye.
Ne? Yarın mı?
Umarım mutlusundur Efe'cim. Geldin her şeyi darmadağın ettin. O da yetmiyormuş gibi bu kızın kalbini kırdın. Aferin sana.
Su bak bir de... Alo?
İnandı mı?
İnandı galiba.
İyi, o zaman ben şimdi aşağıdakilere de söyleyeyim, olayı bozmasınlar. Sonra Aslı gitmiyor ki falan der, ortalık karışır.
Evet de bana kalırsa pek işe yaramayacak Aslı'cığım ya.
E deneyeceğim bir. Bakalım beni ne kadar seviyor.
Seviyor mu? Seven insan yapar mı bunları?
Ya Su işte öyle değil. Mutlaka bir şey var. Yani sakladığı bir şey var. Şu an bilmiyorum ama öğreneceğim mutlaka. Ha bu arada evli olmadığını daha kimseye söyleme, tamam mı? Hani Öykü falan da anlatma.
Hı, tamam söylemem. Ama sen de kaptırma kendini ya. Beklemediğin bir şey yaparsa filan.
Bakalım göreceğiz.
Yaşandığından farklıdır, keyif içinde saklıdır. O her zaman gülen yüzü bazen hüzünlü bir şarkıdır. Karşımda geç kalmış yıllar, arkamda birçok aşkım var. Rast geldiğim tüm insanlar seni bana anlatırlar. Göründüğünden de güzelsin, niye dışımda gezersin? İçimdeki sensizliği sen başlatır, sen bitirirsin. Aklımda kör başlangıçlar, hepsinde senden bir şey var. Geç yattığım bütün akşamlar seni bana anlatırlar.
Küçük sitemler ettin bazen, bazen kelimelerle af diledim senden. O kadar memnunum ki bana gelmelerinden. Belki hiç belli etmem ama dünyanın en mutlu erkeğiyim ben. Yanındayken.
Bence Efe haklı, o ısıtıcılardan almamız lazım.
Alırsınız.
O ne demek ya?
Günaydın.
Yani
Hayırdır abicim, rüyanda mı gördün bizi?
Ya ben bir şey duydum. Aslı gidiyormuş.
Nereye?
Doğu Beyazıt'a.
Nasıl yani?
görev yerinde diyor, anlattı ya dün.
Ha, unutmuşum, evet anlatmıştı.
Siz bir şey biliyor musunuz?
Yo, sadece gidiyorum dedi, o kadar.
Hı. Ee, içeride mi, konakta mı?
Odasında?
Tamam, ben bir konuşayım onunla, sonra görüşürüz, tamam mı?
Tamam. Nereden çıktı şimdi bu?
Bilmiyorum ki. Su Efe bir şey sorarsa bozmayın dedi.
Hayırlı işler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.